Galatasaray üst üste yenilgiler alıyor ligde. Yönetime tepki var. Fatih Terim'den çok sert açıklamalar var. Rasim Ozan çok üzgün. Abdülkerim Durmaz hocamız kahve üstüne kahve içiyor. Rasim Ozan, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar, Sinan Engin hepiniz hoş geldiniz. Birazdan Fatih Terim'in açıklamalarına geçeceğiz ama önce stüdyodaki şu durumu bir çözmemiz lazım. Rasim haftalardır başı önde. Ahmet hocam şaşkınlıkla izliyor. Abdülkerim hocamın ağzı kulaklarında kahkahalar eşliğinde programı açıyor. Hocam çok kahve içiyorsun, miden delinecek.
Ya yok, sabaha kadar uyuyamıyorum Sinan ya bu kahveden. Kafayın patlaması oldu.
Hocam programa başlamadan önce Apo dedi ki böyle dedi hakemlere dedi delikanlı helal olsun dedi.
<laughs> Şunun haline bak. Evet. Ay.
Hakem için ne diyorsun?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
4 haftadır Türkiye'de hakemler seyrettik. Ne babaları seyrettik. Cüneytler, Fırat. Bu çocuğu ben ilk defa hayatımda gördüm.
Tugay Kaan Numanoğlu.
Bak. Duydum bir ismini. İlk defa seyrettim maçını. Hem de alıcı gözüyle. Yani itin ete baktığı gibi baktım.
Bu ne? Tugay Kaan Numanoğlu performansı bak arkada.
Abi bir hakem bu kadar mı muhteşem maç yönetir?
Yapma hocam ya.
Bir hakem.
Yapma hocam ya. Bırak Allah'ını seversen ya.
Abi ya. Bir hakem sahada bu kadar mı sakin kalabilir?
Dur, önemli ama. Önemli.
Bir hakem vücut dilini bu kadar mı güzel kullanır?
Önemli.
Bir hakem VAR sistemini, VAR hakemiyle birlikte söylüyorum, bu kadar mı güzel kullanırlar? Bak doğruya doğru. Yani ben bugün maçın gözlemcisi olsam 10 üzerinden 10, bir de yanına ne veriyorsunuz? Kenar süsü mü? Bize öyle yaptırırlardı ilkokulda.
Hocam Saracchi'nin pozisyonunu penaltı var mı?
Yok abi, yok abi. Hayır efendim.
Yok değil mi?
Bak şimdi böyle sosyal medyada maç esnasında özellikle Fenerbahçeli hesaplar.
2 numarayı verelim ekrana.
Tabii.
Ya Marcao'nun bileğine tekme atılmadı mı ya?
Hayır bir dakika.
O bir pozisyon var. O da kaçırdı.
Evet abi ya, ne yaptınız adamı?
Rekabet olduğu için
O bir pozisyon var. Lafını unutma hocam. Faul pozisyonu.
Hocam bu Tugay Numanoğlu mu, Tugay Kerimoğlu mu?
Marco'ya yapılan bir hareket var ya. Friki'yi vermedi.
ya bir tane insan faul hatası yapamaz mı?
Bu Tugay Kerimoğlu'yla karıştırdın sen bu Tugay Numanoğlu.
Bir dakika.
Bizim Tugay Kerimoğlu efsaneydi.
Ya.
Bu ne ya? Yani adamı inanamıyorum.
Ya.
Ben senden objektif. Hani üzülmüşüm.
Bir daha söyleyeyim mi?
Apo abi dalga geçecek. Aa, Sinan abim de teselli etmiyor. Eskiden derdi.
Peki. Sen o şeyi bilir misin? Ne bir daha?
Tugay Numanoğlu.
Tugay Kerimoğlu, Kaan Numanoğlu sizi öpsün. <laughs> Emre Belözoğlu.
Ya bırak. Hocam bırak.
Kötü bir şey demedim. Kötü bir şey demedim.
Öpsün dedi.
Tugay Numanoğlu bizim ikinci golümüzü resmen yedi.
Aa, aa bağırma.
Yedi. Sen Tugay Kerimoğlu'nun Glasgow Rangers'daki Blackburn'daki performansıyla bu Numanoğlu Tugay'ı karıştırdın abi.
Sinan uzak. Gel abi.
Ne maçı ya?
Bir dakika, bir dakika.
İkinci golümüzü yedi.
O pozisyonu vereceğiz ekrana.
Marcao'yu tekmeyi yedi.
Onur.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bağırıyor. Sinan uzak dursana.
Anamızı ağlattı. Yapmayın etmeyin ya.
Apo Hoca söz istiyor.
Çok kısa.
Abdülkerim hocam söz istiyor.
Ya bir dakika, bir dakika. Söz istemiyorum ben.
Yeter ya.
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun hocam?
Bağırma bir dakika oğlum, ne bağırıyorsun sen?
Yeter,
Ha.
Bir dakika.
içimiz yanıyor. Niye geliyor? Ne oldu?
Bir dakika sen ne bağır? Bir dakika.
Alanya'nın nesi var?
Bir dakika.
Alanya çayı.
Bir dakika kardeşim. Bir dakika.
Alanya'nın çayı. Buyur Apocuğum.
Alanya'nın nesi var?
Bu ne?
Portakal, portakal bir getir.
Bir dakika.
Ha.
Ne portakal oğlum? Bu ikinizin arasındaki sosyal mesafeye dikkat et. Bak aranızda bir metre var. Bağırıyorsun ağzından.
Damlacıklar çıkıyor.
O ne?
Şu Alanya maskesini taksa bir ağzından sağ yüzünü.
Ha. Yüzünü kapatma, yüzünü kapatma. Ha.
Heh.
Ha.
Anladın mı Sinan abi? Bak Sinan abinin üzerine.
Alanya Spor maskesi.
Rasim saygılıdır öyle konularda. Hiç şey yapar.
Bu saygı değil, ben seni koruyorum
Ters taktın hocam.
Abi Allah razı olsun.
Sinan ya.
Hocam.
Ağzından böyle köpükler çıkıyor.
Bu Alanya mı?
Ters giydirdin.
Alanya mı bu?
Ters giydirdin. Bir değiştirmen lazım galiba.
Niye?
Yazı yukarıda kaldı.
Evet evet. Hocam Apocuğum şöyle ters çevir.
Yazı aşağı gelecek.
Ya
Ben mi yanlış görüyorum?
Ters çevir.
abicim
Bu ne abi?
Rasim ters çevir ha. Öyle evet.
böyle mi?
Ben ne takıldır bilmiyorum ki.
Ha.
Ne taktığımı ne maske oğlum, ne taktın diyor maske.
Gözünü kapatma dur.
Al bakayım güzel.
Ne yazıyor burada?
Ha, şimdi Sinan'a doğru konuşabilirsin.
Bak şöyle.
Bu Alanya mı?
Çok güzel.
Damlacıklar çıkıyor Sinan'a, suratına gelmiyor mu bunun şeyleri ya?
Güzel espri. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Evet.
Pardon hocam.
O güzel Allah var, güzel espri.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bugün maalesef beni göster kamera.
Espri değil oğlum.
Alanya bizi
Sağlık.
Yaklaştır.
susturdu. Alanya bizi mahvetti. Ben Alanya'yı da takdir ediyorum. Sakın yanlış anlamasınlar beni Alanyalılar ama arkadaş. Bu hakeme muhteşem dedi ya Ahmet Çakar. Hocam yap.
Bence müthiş yorum yaptı hoca.
Ben de bugün seni protesto ediyorum, ben konuştum.
Yalnız
Sen Babel'in golüne mi itiraz ediyorsun? İptal edilen o Babel'in eline.
Evet tabii ki ikinci golümüzü yedi.
Verelim mi ekrana? 4 numara ekrana gelsin.
bir şey söyleyeyim mi?
İkinci golümüzü yedi. Markava'ya tekme yedi. Ama Sinan abi biraz objektif yorum yapalım.
Maçın pozisyonlarına bir bakarsanız
Lütfen.
4 numara.
bu maçta hakemden ziyade bu maçta Muslera olsaydı bu maç 1-0 biter.
Hakem bravo. Seni tebrik ediyorum.
Aynen ya
Aa.
Bakın iki golü de Muslera yemezdi.
Muslera Allah kahretsin.
Neden?
Yemezdi. Hayatta yemezdi.
Son topun kaleye giden top değil Apo.
Friki yemezdi.
Topta hayır frikik zaten hocam bu kadar mesafe bırakılmaz.
Free kick.
Bir.
Aynen.
5 numarayı verelim o zaman.
Yani bırakacağım mesafe.
Şu anda onu konuşuyoruz.
Şimdi bak şu derin futbol gördüğün yer burası
Bravo, bravo. Bravo, bravo.
Göster.
kale. Bakın aldın mı geniş?
Tamam.
Geniş al.
Çekiliyorum ben aradan.
Burası kale değil mi abicim? Şurası kale. Yahu arkadaş Fatih. Fatih değil mi kaleci çocuk?
Evet.
Evet.
Aynen.
Burada duruyorsun. Buradan buraya nasıl yetişeceksin? Biraz ortala, biraz şöyle ortala ki ortala bir adım at al bu topu.
Sosyal mesafe örneği vermiş. Sinan abi bak.
Bravo.
Şimdi burada bir.
Sinan abi.
İkincisi çıkamadı topa. Hatırla. Golden evvelki pozisyonda topa çıkamadı.
İkinci golde. Sağdan gelen ilk ortada.
Tabii abi Muslera olsa o topu yutar ya.
Sinan abi. Yo uçan Sinan abi. Bence Fatih bu şekilde aşırı ara vererek sosyal mesafeyi halka göstermek istedi.
Çok.
Ulan mesafeyi gösterirken golleri yedik. Sosyal mesafe kalede gösterilmez, kafede gösterilir.
Ha?
Kafede gösterilir ya sosyal mesafe.
Maskeyi çıkarma.
Kalede gösterilir. Ben çıkartırım arkadaş. Adam burası kale. Direktle sosyal mesafe yaptı. Arada top girdi. Böyle şey olur mu ya?
Çok net.
Kafede sosyal mesafe olur abi.
Muslera, bakın maçı bir hatırlayın.
Ama tak oğlum tak. Vallahi ağzından tükürük çıkıyor ya.
Pozisyonları bir hatırlayın. Muslera olsa bu golleri yemezdi.
İkinci golü de mi?
Muslera'nın bu tabii bak
İkinci golü de mi yemez diyorsun?
Aynen abi.
golden önceki pozisyonda bak ya sağdan gelen ortada Muslera çıkamıyor.
Mustafa 1-0.
Fatih çıkamıyor topa.
Ha.
Top karambole düşüyor. O Fatih Muslera topu alır yutar. Biter. Yani Bakın pozisyonlar hatırlayın, bir kalecinin.
Fatih ile bu sezon
Ya
Evet, şurada duruyor.
gitmezse.
arkadaş ya Fatih.
Şuna bak ya.
Ya bu ne ya?
Bu ne ya?
Sosyal mesafe, temizlik, bir de maske taksaydın tamam olur.
Kim abi? Bir şey söyleyeceğim.
Bir de maske taksaydın.
Abicim oradan oraya sen nasıl yetişeceksin ya? Ve çok sert vurdu, temiz de vurdu. Bir, kaleci antrenörü kim Galatasaray'da ya? Taffarel duruyor mu?
Taffarel.
Yok, Taffarel gitti.
Taffarel kim var bilmiyorum.
Taffarel gitti.
Vallahi bilmiyorum.
Emre kimdi?
Hayrettin Demirbaş mı geldi acaba?
Kim geldi?
Hayrettin Demirbaş mı geldi? Kaleci antrenörü.
Hocam, hocam nasıl gidecek oradan oraya?
Onurcuğum, bütün bu yorumlara saygı duyuyorum ama işin kökü Galatasaray yönetimindedir. Biliyorsunuz o mezarda bizim Sezgin Gelmez de oradaydı. İki tane adam var, ne halt yedikleri belli değil. Feghouli ve Belhanda.
Feghouli Belhanda.
Kulübün Arda'ya göre bile en yetenekli oyuncusu Feghouli. Bak Arda ne diyor? En yetenekli oyuncusu Feghouli diyor. Bu olgunluğuna gösteriyor.
Süper Lig'in en iyi oyuncusu dedi hatta.
Evet, Süper Lig'in de en iyi oyuncusu diyor.
Süper Lig'in.
Bravo. En yetenekli oyuncusu diyor.
Peki tamam.
Feghouli ve Belhanda. Ne olursa olsun biz de çok eleştiriyoruz. Çok Galatasaray tarafta kızıyoruz Belhanda'ya ama çıktı orada mezarlıkta.
Evet.
O görüntü olması lazım. Bizim Sezgin Gelmez de vardı.
Feghouli yedek oyna.
Bunlar dedi. Bunlar dedi ne halt
Sakat mı acaba?
Yo.
yediklerini biliyorlar dedi. Bir de dedi ki
Var var.
Kadroda, yedeklerde.
89 numara.
Hayır hayır, sakat mı?
Onur, Sinan abi.
Hayır.
Sinan abi o görüntüyü biliyorum, sen izledin mi?
Yo değil.
Diyor ki %15 herkes indirim yaptı.
Yok.
Bunlar yapmıyor dedi.
Evet biliyorum.
İki kişi diyor.
Fatih Terim'i de dedi benimle beraber gelmesi lazımdı. Bir dakika. Fatih Hoca gelecek başkanla beraber onun yancısı gibi. Çocuklar %15 indirim yapın. İkiniz de bir o iki.
Yapmaz abi.
Fatih Hoca'nın bir otoritesi kalır mı? İkiniz de büyük
Yapmaz.
O
futbolculuk yaptınız.
Yapmaz.
konuşmayı bir versene bakayım.
Bir dakika gelse bak, Fatih Hoca gelecek.
Hazırlayalım.
Sinan %15 indirim yapıver.
Hazırlayalım.
Yapmaz. Yapmaz.
Yapar, yapsam bile ya zaten gelmedi.
Fatih Hoca konuşmaz onu.
Gelmedi tecrübeli.
Bu bir idari bir sorundur bu.
Mustafa Cengiz'in hazırlayalım o konuşmasını.
Yapsam bile Apo abi yapsa bizim Messi geldi sana.
Rasim'cim bir dakika dur. Bu bir idari sorundur.
Ya insan sinirleniyor abi.
Bu konunun muhatabı Fatih Terim değildir.
Böyle rezillik olur mu?
Bu konunun muhatabı futbol
Ha, ama bunu istedi.
Peki Fatih
şubesidir.
Mustafa
Hoca bunları niye oynatmadı?
O var mı o?
biraz işte yönetimi orada bence, ben orada
Hazırlıyor arkadaşlarımız.
Niye oynatmadı o zaman?
Ahmet Çakar'ın Fatih Terim'e olan tenkidine
Niye oynatmadı?
Bravo.
katılıyorum. Katılıyorum. Ama bak şunu düşünün. Yani ben Galatasaray'da işin irasyonel boyutuna Mustafa Cengiz diyor ki orada Fatih Hoca'nın da benimle gelmesini istedim. %15 indirimi talep etmek için.
Acaba ondan mı oynatmadı?
Şimdi düşünsene.
Fatih Terim %15 indirdi mi?
Onu bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun?
O güzel, o da güzel, güzel bir soru.
He?
Çok güzel bir soru.
Niye o %15 indirdi mi?
Hocam
Belki de indirmiştir.
Çok güzel bir soru.
Ya bir şey söyleyeyim kardeşim.
Çok güzel bir soru. Ama bir takımda bunu nasıl iste?
Aa, bir dakika.
Hocam sen Ahmet Çakar olarak ben senden istesem.
ne oldu?
Hakem diyeceksin ki ne oldu?
Çok önemli. Fatih Terim'in basın toplantısında Feghouli ve Belhanda'nın sorulması üzerine verdiği cevabı okuyayım, onun üzerine yorumlayalım.
Hemen oku.
Sayın Başkanımızın iki oyuncumuz için ifadesi doğrudur.
İşte.
İdari ve ekonomik cezaları kulübümüz, teknik cezaları ben veririm.
Bravo.
Bak.
Dolayısıyla böyle bir ceza yok.
Bu işler ayrı.
Tabii
Bu tamamen taktiksel bir karardı.
He.
bence de.
Uzun yerlerden geldiler Fas milli takımı,
Güzel açıklamış.
Ha, milli takımı.
Cezayir milli takımı.
Bravo.
Olası tenkidi de engelliyor böyle.
Maçlar oynadılar.
Bravo.
Güzel.
Daha önceki maçlara baktığımızda zaman zaman dinlendirdiğimiz oluyor.
Ben onu diyecektim ya.
Onunla bir ilgisi yok. O işlere ben müdahil olmam. İşin teknik tarafında kalırım. Bu sadece teknik bir karardı diyor Fatih Terim.
Zaten az.
Yemezler.
Yo, hocama
Yemezler.
Hocam ben
bırakıyorum.
Bir dakika ya. Nereden geldi bunlar? <clears throat> Nereden?
Fas, Cezayir, Afrika.
Fas nerede Fas? Fas Cezayir.
Kuzey
Kuzey
Kuzey Afrika.
Afrika. Kuzey Afrika'nın batısında.
Afrika. Peki. Peki.
6 saat.
Falcao nereden geldi?
Kolombiya.
Aa,
Bir dakika.
Oo güzel.
Bak arkadaşlar.
Hoca güzel yakaladı.
Bak arkadaşlar.
doğru yakaladı.
Allah var, güzel yakaladı.
Ben Fatih Terim'in düşmanı falan değilim.
Bugün performansı iyi hocamın.
Ben Fatih Terim falan düşmanı değilim. Ama ya varsa var.
Ama var bir gıcır hocam. Var bir gıcır.
Ama ben eleştir. Bir dakika bir dinle kardeşim.
Olur mu? Geçen hafta heykel açılışını yaptı
Bak zeka
Abi bir dakika, bir dakika.
Ahmet Hoca'ya.
Terim'in açıklamasını yazalım Emreciğim.
Arkadaşlar tek tek konuşalım hocam.
Evet, hocamı dinleyelim.
Bir dakika dur.
denen bir şey var. Bak şimdi.
Evet.
Adımın Ahmet Çakar olduğu gibi biliyorum ki Fatih Terim hocamız Mustafa Cengiz yönetiminin kayığına bindi.
Evet. Aha.
Mustafa Cengiz'in dediği laf söylenecek laf değil. Ne halt ettikler, ne yapmışlar?
%15 indirim.
Maç mı satmışlar? Ne demek halt? Mecbur mu indirmeye?
Değil.
Fatih Terim indirdi mi? Belki de indirmiştir. Bilmiyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
İşte ama bizi Alanya bizi indirdi bugün.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Alanya bizi indirdi, kaldırdı.
İndirim yaptı, evet.
dakika. Diyor ki taktiksel. Ya senin elindeki en değerli ofansif oyuncular organizasyonda biri Belhanda, biri Feghouli.
Nerede basın toplantısı? Gelsin.
Feghouli, yes.
Emre Akbaba filan değil. Diyorsun ki taktiksel, doğruyu söylemiyorsun. Milli maç oynadılar diyorsun. Falcao kumda mı oynadı? Falcao öbür kıtaya gitti. Güney Amerika'ya gitti.
Tabii Latin Amerika'ya gitti.
14 saat, 16 saat. Doğruyu söylemiyorsun Fatih Hoca. Yönetimin kayığına bindin ve Galatasaray'ı sen, Mustafa Cengiz, egolarınız, kibirleriniz yüzünden Galatasaray'ı oyuyorsunuz.
Bana göre Mustafa Cengiz. Bana göre bu. Ben hocama katılmıyorum sevgili Onur.
Bir dakika dur.
Abdülkerim hocam.
Apo saygı. Ben Galatasaray olarak naçizane sizden, büyüklerimden istiyorum. Hocamın görüşlerine saygı duyuyorum.
Bak biz ne kadar saygılıyız.
Bitirsin.
Buyur kardeşim.
Ama ben Fatih Terim'in açıklamasıyla eski tabirle mutmain oldum. Yani tatmin oldum.
Oldunuz mu?
Ben olmadım.
Tatmin oldum. Senin açıklaman
Tamam sen olmadın hocam.
Ahmet Hoca olmadı.
başta şey geldi. Yani hocamın tenkidi dikkate alınmalı dedim ama Fatih Hoca da ha tabii Latin Amerika tezi de doğru ama şu var. Mustafa Cengiz bir Galatasaray başkanı, Sayın Başkan. O mezarlık konuşması koyun ya. Ben inanamadım izlerken.
Hazır mı Emre
Bir dakika dur. Bir dakika dur
Diyor ki
mezarlık konuşması?
abi. Bir daha bitirelim.
%o ikisi diyor. O ikisinin ne?
Dur.
Abi bir şey diyeceğim. Siz ikiniz oynadınız.
Rasim.
Çıksaydı başkan Ali Şen,
Biz anlatalım.
Anladık derdini,
Süleyman Seba.
Tamam.
anladık.
Ben o Sinan Engin'in ne
Tamam.
Anladık.
haltlar yediğini biliyorum. Oynayabilir miydi?
Tamam dur.
Abi anladık.
Moral
Apo sen bir konuş.
Tamam anladık.
kalır mıydı?
Sen